Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle uyarımızı yapalım. Her videomuzda yapacağız bundan sonra. Bu ilk bilgilendirme videomuz olsun. Kanalda anlattıklarımız ve verdiğimiz seviyeler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece matematiksel veriler ışığında incelememizi yapıyoruz. Bu gördüğünüz grafik arkadaşlar Bitcoin'in haftalık grafiği. Ve Bitcoin'in ilk çıktığı tarihten itibaren 2010 yılından itibaren yaptığı ralliler, boğalar, tepe noktaları, dip noktaları hepsi burada mevcut arkadaşlar. Ve burası da bugün günümüzdeki şu an için bulunduğumuz seviye arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak buradan daha net anlayabilirsiniz. Grafiğe aşina olan arkadaşlar. Burası Nisan ayındaki tepe noktamız, 28.800'e düştüğümüz nokta ve burası da arkadaşlar en son yaptığımız 69.000 dolarlık zirveden ATH'dan sonraki düşüşümüz arkadaşlar. Şöyle ekranı küçültecek olursam bu videoda arkadaşlar ayı piyasası, boğa piyasası ne zaman başlamış, hangi seviyeleri görmüş, halving tarihleri yani yarılanma tarihleri, halving dediğimiz arkadaşlar Bitcoin kazımı yapan madencilere verilen ödüllerin arkadaşlar yarılandığı, yani yarılanma olarak belirttiğimiz tarihlerdir arkadaşlar. Şimdi ben çalışmamı yaptım. Şu an sakladım arkadaşlar. Ekrana getiriyorum. Şöyle grafiğine bakacak olursak Bitcoin'in bakın arkadaşlar biraz karışık gelebilir ilk başta. Öncelikle grafiği bir anlatayım. Burası bu arada haftalık grafikteyiz ve bu mumların her biri arkadaşlar bir haftayı temsil ediyor. Şimdi şöyle resmi küçülttüğüm zaman buradaki dikey kırmızı alanlar arkadaşlar Bitcoin'in yarılanma yani halving tarihleri. 26 Kasım 2012, 5 Eylül 2016, 27 Nisan 2020 ve tahmini diğer önümüzdeki halving tarihi de arkadaşlar 8 Ocak 2024. Bu halving tarihlerinden sonra ne olmuş arkadaşlar? Bir öncelikle buna bakalım. İlk halving tarihi arkadaşlar 26 Kasım 2012 tarihi ve bu tarihten sonra Bitcoin bir rally'e başlamış arkadaşlar. Önce bir ayı piyasası, akümüle süreci hafif yükselerek arkadaşlar daha sonra halving'den sonra bir rally'e başlıyor. Diğer halving tarihine bakacağız. Bakın burada tekrar ATH yapıyor.
Boğa bitiyor. Ayı sezonuna giriyor. Tekrar arkadaşlar yataya bağladıktan sonra toparlanıyor. Diğer halving zamanı ve boğa başlıyor. Tekrar arkadaşlar boğa sezonundan sonra ayı piyasası, düşüşler ve diğer 27 Kasım 2020'deki halving tarihi ve buradan da arkadaşlar bir süre yataya bağladıktan sonra da 2021 yılındaki rally'e başlıyor. Bizim şimdi önümüzdeki halving tarihi arkadaşlar 8 Ocak 2024 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu nasıl karşımıza çıkıyor? Öncelikle bu tarihi nasıl belirledik, buna bakalım. Burada arkadaşlar Bitcoin çıktığından beri şöyle bakacak olursak 123 hafta sonra yarılanma yapılmış arkadaşlar. Elimizde net tarih olan kısım 26 Kasım 2012 5 Eylül 2016 aralığına bakıyoruz. 197 hafta sonra diğer yarılanma olmuş. 190 hafta sonra 197, bir önceki 190, bir sonraki, bu da ortalama 190-195 hafta arasında olacaktır arkadaşlar. 8 Ocağa doğru geldiğim zaman 194 haftayı buluyor. Ve bunu bulduğu nokta ise şöyle göstereyim net bir şekilde. Şu an bulunduğumuz seviye burası ve 2024 yılındaki halving tarihimiz burası. Şimdi geçmişteki hareketlere bakacak olursak arkadaşlar bizi ne karşılıyor, ne bilgi veriyor bu bize? Bu bize şöyle bilgi veriyor arkadaşlar. Eğer buradan piyasa boğaya gidecek ya da ayıya gidecek, fark etmez. Burada gittikten sonra arkadaşlar bu turuncu alanı test edeceğiz. Ya da buraya gelmeden önce daha sonra test edeceğiz. Bu alanlarda yataya girdikten sonra halving, halving'den sonra arkadaşlar yeni bir rally başlangıcı. Şimdi bunu neye göre söyledik? Halving'den sonra arkadaşlar sonraki süreçte bir rally başlamıştı değil mi önce? Şöyle tekrar hatırlayalım. Bakın halving tarihi, daha sonra mega bir rally başlıyor. Halving tarihi, bakın rally başlıyor.
Halving, rally başlıyor ve burada da çıkış arkadaşlar. Şimdi demek ki biz bunu buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. Kısa net bir şekilde. 8 Ocak'tan ortalama arkadaşlar 8 Ocak 2024'ten sonra yeni bir rally başlayacak. Bu büyük ihtimalle geçmiş verilere bakarak elde edebileceğimiz bir bilgi arkadaşlar. Peki 2024 yılına kadar ne olabilir? Arkadaşlar benim analizlerde kullandığım Fibo seviyeleri düzenlenmiş ve farklı arkadaşlar, biliyorsunuz. Diğer arkadaşların çektiği gibi değil. 0.618 ve 65 Golden Pocket aralığı bizim için önemli bir değere sahip. Sürekli sağlam destek ve direnç olarak çalışmış bir alan. Şimdi geçmişe, şimdi halving tarihlerine baktık. Rally'nin ne zaman başladığına baktık. Halving'den sonra başlıyor. Şimdi ayı sezonuna girersek, ayı piyasasına girersek ne olması gerekiyor? Nereleri görebiliriz? Geçmişte ne olmuş? Şöyle baştan başlayalım. Bakın arkadaşlar 2010-2012 yılı arasındayız. Bitcoin çıktıktan sonra arkadaşlar sert bir şekilde yükselişine devam ediyor. Bu alanda 33 dolardan sonra arkadaşlar ayı piyasası başlıyor ve buradaki yeşil alandaki arkadaşlar Golden Pocket alanını 0.618 ve 0.65 alanını kırdıktan sonra 0.786'dan tepki alıyor. Tekrar hani az önce dedik ya, sağlam direnç ve destek olarak çalışan bir alan 0.618 ve 65 aralığı. Burayı tekrar test ediyor, kıramıyor. Ayı piyasasına geliyor. Peki nereye dokunuyor arkadaşlar? Nereye dokunuyor? Dokunduğu yer arkadaşlar beyaz buradaki çizgiyi test ediyor her seferinde. Bakın burada arkadaşlar gerekirse videoyu 2-3 kere izleyin. Biraz karışık gelebilir başta. Bakın burada test ediyor. Geliyor. Fibo seviyesinden red diyor. Tekrar haftalar sürüyor arkadaşlar burası. Yani burada şu noktaya dibi gördükten sonra tekrar bir dibe daha ulaşması 28 hafta sürüyor arkadaşlar. Geliyor tekrar test ediyor. Tekrar az önce dedik ya sağlam direnç ve destek olarak çalışıyor Fibo seviyesi diye. Bakın burada tekrar test ediyor. Geri çekiliyor. Tekrar test ediyor. Geri çekiliyor. Halving'den sonra rally başlıyor. <clears throat> Daha sonraki boğaya bakalım arkadaşlar. Bakın. Burada boğa devam ediyor. Şurada bir düzeltme var. Devam ediyor. Düşüyor. Sağlam destek alanında Fibo seviyesinde tutunuyor arkadaşlar. 0.618-65 aralığında. Tekrar yukarı deniyor. Tekrar test ediyor. Ayı sezonu başlıyor. Ve arkadaşlar birincisi turuncu alan, ikincisi az önceki gösterdiğim beyaz trend arkadaşlar. Test ediyor. Aşağı doğru bir iğne atıyor. Tekrar yoluna devam ediyor. Ve yarılanmadan sonra Rally başlıyor. Peki 2016 ve 20 aralığına bakalım. 2016 ve 20 aralığında arkadaşlar bakın bu arada aşağıdaki bu trendin olduğu gibi, test ettiği gibi yukarıda da arkadaşlar bir trendimiz var. Eğimli. Bakın çıkış tarihi üstten red yiyor. Üstten red yiyor. Üstten red yiyor. Burayı da anlatalım. Burada da arkadaşlar ATH yaptıktan sonra geliyor. 618-65 aralığına dokunuyor. Tepki alıyor, dokunuyor, tepki alıyor, dokunuyor. Altında kapatıyor. Haftalarca 4-5 hafta tekrar kırmaya çalışıyor. Kıramıyor. Ay sezonu arkadaşlar. Altında kaldığı sürece ay sezonu. Geliyor arkadaşlar. Trendimizden, yükselen trendimizden tepki alarak bir yükseliş yapıyor. Tekrar sarkıyor ve bu gri çizgiyi test ediyor eninde sonunda. Ve halving'den sonra arkadaşlar ne yapıyor? Tekrar rally başlıyor. Bakın tekrar burada red diyoruz. Nereden destek alıyor? Bu tesadüf değil arkadaşlar. Bunları en dip ve tepelerden çekerek Fibo seviyelerini çektim. Hepsi uyumlu arkadaşlar. Nereden tepki alıyor? 0.618 ve 65 aralığından. Hiçbiri tesadüf değil. Zaten 28.800'deyken arkadaşlar ne diyorduk biz kanalda bizimle olan arkadaşlar? Telegram kanalımızda videonun altındaki linkte de mevcut arkadaşlar. Katılabilirsiniz aramıza. Burada ne diyorduk? Bayram haftasıydı hatta. 28.800'e iğne attıktan sonra arkadaşlar son silkelemedir. Alımlarınızı yapın, yolumuza devam edeceğiz dedik. Ve buradan yoluna devam etti. Geldi ne yaptı arkadaşlar? Burada da tekrar test etti bu noktayı ve red yedi. Şu anda bizim dikkat edeceğimiz şey nedir? Birincisi en önemli şey büyük resimde 30.886 ve 28.900 dolar altında haftalık kapanışlar yaparsak eğer, geldik, test ettik, tepki aldı. Tepki almayabilir, örnek veriyorum. Test ettik, kırdık. Tekrar bir retest. Akabinde arkadaşlar yükselen trende bir dokunuş 17.000 dolarları gösteriyor şu an için. Şöyle olsaydı, böyle düşseydi 16.000 gösteriyordu. Şuradan düşse mesela 18.500 dolarları gösteriyor. Bunu örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Geldi, bu düşen trendi test etti. Burayı da test edebilir arkadaşlar. Daha önce bir önceki rally'de burada tutunuyor. En sonunda halving zamanı beyaz trendi test edip yoluna devam ediyor. Bu da olabilir. Şimdi bizim takip edeceğimiz şey 0.618 ve 65 Golden Pocket alanının altında 28.900 ve 30.886 dolar altında haftalık kapanış yaparsak birincisi yükselen trendi test ederiz. İkincisi arkadaşlar buradaki eğimli yükselen trendi test ederiz ve ayı piyasasının dibini görmüş oluruz. Bu grafik bende arkadaşlar ve kalacak. Ben yarın öbür gün işte 3 ay 5 ay sonra ayı piyasasına girdiğimiz zaman geldi, düştü, düştü. Burada olduğumuzda arkadaşlar bu alanda ben dipte olduğumuzu ve bu alanda toplamaya başlayacağımı biliyorum arkadaşlar. Siz de bunun bilincinde olmalısınız. Geldik arkadaşlar. Burada tutunduk. Burada alım yaptık. Burada alım yaptık. Burada yaptık. Ufak ufak topluyoruz. Kumbara gibi. Geldik. Tahmini halving tarihi 8 Ocak 2024. Halving'den sonra arkadaşlar yeni bir rally bizi bekliyor olacak. Bu geçmiş verilere bakılacak olursa arkadaşlar. Şimdi bu kahverengi trendlere bakalım önce. Bakın arkadaşlar. Yükselişten sonra akümüle süreci, bir dip, silkelenme operasyonu yoluna devam ediyor. Rally, burada teyidimiz var. Geliyor, Golden Pocket alanını kırdı. Düştü. Buradan teyit aldı. Düştü. Tekrar trendten tepki aldı. Düştü. Tekrar trendten tepki aldı. Yoluna devam etti. Halving, rally ve burada arkadaşlar geliyor. Düzeltmesini yapıyor. Rally'e devam ediyor. Eninde sonunda bu alana tekrar gelip bu kahverengi trendi test ediyor. Yapışıyor ve Golden Pocket alanında kırdıktan sonra halving ile beraber rally başlıyor arkadaşlar. Bu alanda da tekrar geliyor, test ediyor, rally başlıyor. Eninde sonunda burayı test ediyor arkadaşlar. Golden Pocket alanında kırıyor. Daha sonra mini bir ayı sezonu. Burası bu arada korona krizinin başladığı alan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Planlı olan bir şey değil yani. Döngünün içerisinde sabit olan bir şey değil. Korona krizinin başlamasıyla beraber bir düşüş, daha sonra yoluna devam ediyor. Tekrar ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor. Bu alanda 10.000 dolarda tepki alıyor. Yoluna devam ediyor. Geliyor arkadaşlar. Burada ne yapabilir? İlerleyen tarihlerde oyalandı, kırdı, geldi. Bunu illaki test edecek arkadaşlar. Daha sonra arasında da zaten beyaz yükselen trendle eğimli trendle fazla bir fark yok arkadaşlar. 18.000, 15.000, 2-3.000 dolarlık bir fark var. Neresinden toplarsanız toplayın kârda olacaksınızdır bu ileriki dönemde arkadaşlar. Elinizdeki altcoin'lere ve Bitcoin'e sahip çıktığınız sürece. Şimdi buradan neyi anladık arkadaşlar? Buradan birincisi halving tarihlerinden sonra ne olmuş? Ne öğrendik? Rally başlamış arkadaşlar. Ya da ayı piyasasının sonunda halving gerçekleşmiş ve rally başlamış. İkincisi neyi öğrendik? 0.65 ve 618 Golden Pocket aralığının altında hafta kapattığımız zaman Haftalık kapanışlar gördüğümüz zaman ayı piyasasındayız. Üçüncüsü arkadaşlar kahverengi trendi eninde sonunda test edeceğiz ve ayı piyasasının toplamak için, toplama alım yapmak için arkadaşlar dip olabileceği bölgeyi öğrendik. Dördüncüsü arkadaşlar, 4 oldu sanırım. Yükselen bu eğimli trendin ayı piyasası sonunun dibinin neresi olabileceğini artık biliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir bilgi. Bu arada Bitcoin'in arkadaşlar incelediğimiz grafik Bitcoin'in 0.03 centten beri olan hareketidir arkadaşlar. Bakın burada teyidi var. Burada yükseliş başlıyor. Burada altta teyidi var. Üstte teyidi var. Altta teyidi var. Tekrar altta teyidi var. Üstte teyidi var. Full teyitli arkadaşlar. Burada teyidi var. Geldik. Tepede teyidi var. Dipte teyidi var. Geldik tepede teyit. Bir tepede daha teyit. Bir dibi görmemiz gerekiyor ki biz trene atlayalım, alımlarımızı yapalım ve telefona, bilgisayara bakmadan arkadaşlar para kazanacağımız günleri bekleyelim. Şimdi şuna bakabiliriz mesela. Çok sağlıklı olmayacaktır ama burada arkadaşlar şu seviyeden sonra %742'lik bir yükseliş olmuş. Bu alanda %3000'lik bir yükseliş olmuş. Bu alanda %11.000'lik bir yükseliş olmuş. Bu alanda da daha fazla arkadaşlar. Buradan da neyi çıkarabiliriz? Bir sonraki rally bundan biraz daha küçük olacak. Yani daha sert değil. Gittikçe çünkü yükselişi, sertliği düşmüş arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu %800-900 bir yükseliş olduysa eğer, bundan sonraki de %700'lük olursa örnek veriyorum. O da 205-210 bin dolarları belki de görebilir. Bu da tahmin arkadaşlar. Kesinliği yok. Sadece varsayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu video çok önemli bir video arkadaşlar. Bunu anlamanız ve bu seviyeleri görmeniz gerekiyor. İlerleyen zamanda arkadaşlar gerçek manada güzel paralar kazanabilmeniz için büyük resimde Bitcoin'in bu yaptığı hareketi gözünüzde canlandırmanız, görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve yatırımınızı ona göre yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ilk çıktıktan sonra sert yükseliyor ve gittikçe yataya, neredeyse yataya bağlayan bir grafiğimiz var.
Geç olmadan arkadaşlar toplamalarımızı yapmamız gerekiyor ve aldığımız altcoin ya da Bitcoin'e sahip çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun burada sonuna geldik. Umarım anlatıcı, eğitici olmuştur, açıklayıcı olmuştur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Gayet açık anlattığımı düşünüyorum. Tekrar anlamadığınız bir yer varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz ve beğenirseniz teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.